Büyükşehir Torku Arena Stadyumunda Bursaspor'u bir sıfırlık skorla mağlup ederek üç puanı hanesine yazdıran takımımızda futbolcularımız Riyad Bayiç, Selim Ay ve Dimitar Rangelov maçın zorluk derecesini bilerek sahaya çıktıklarını kaydederek haftaya deplasmanda oynanacak Beşiktaş maçından da en az bir puanla dönmek istediklerini söyledi.
Odigrali smo dobro taktički, zabili smo taj jedan pogodak i na kraju je to sve bilo kako treba.
Her şeyden önce zor bir maç olacaktı zaten biliyorduk. Zaten o şekilde zor bir maç oldu. Taktiksel, taktiksel olarak çok iyi bir maç çıkardık diye biliyorduk. Sonuçta bir tane gol attık ve kazandık. üç puan aldık.
Önümüzde Beşiktaş maçı var.
Sljedeće nedelje je utakmica sa Beşiktaş'ım.
Pa dobro, sigurno da znamo o kakvom se protivniku radi. Mi ćemo se dobro pripremiti, tako da daćemo maksima, e, svi maksimalno sebe što možemo i nadam se da ćemo igrati dobru utakmicu.
Zaten e, bilinçteyiz. E, Beşiktaş zaten Türkiye'nin e, dört, dört büyüklerden e, bir tanesi takım. E, onun için bu hafta içerisinde iyi, kendimizi iyi hazırlamak istiyoruz ve son maçı aynı bir şekilde e, kapatmak istiyoruz ilk devreyi.
<clears throat> Zorlu bir maçtı. Ee, Biz de bunun bilincindeydik. Ee, Her zaman söylediğim bir şey var. İç sahada kolay kolay yenilmeyen bir Konyaspor var. Ee, Birlikteliğimiz sahaya da yansıyor. Bunu her maçta gösteriyoruz. Ve yine bir işte zorlu bir maç vardı. Bursa maçı. Onlar da yenmek zorundaydı. Kazanmak zorundaydı. Bir çıkış yakalamaları lazım. Çünkü e, uzun süredir galibiyete hasretler. Biz onun için zor olacağını biliyorduk. Ama yine birlikteliğimizden hiç ödün vermedik. Saha içinde herkes, saha içinde ve saha dışında herkes gereğini fazlasıyla yaptı. Ve galibiyet, galibiyetle ayrıldık sahadan. İnşallah bu çıkışımızı devam ettireceğiz.
But we show that we can fight until the end, and I'm happy that uh, I make really good pass to Riyad and he scored this uh, really important goal for us today.
Bizim için çok zor bir maçtı ama şunu söylemem gerekiyor ki sonuna kadar savaşabildiğimizi gösterdiğimiz için çok mutluyum. Ee, Riyad'a güzel bir pas verdim ve hani sonunda da e, bu gol attığı güzel pası verdiğim için de ayrıca bir mutluyum.
Önümüzde Beşiktaş maçı var.
We have Beşiktaş match incoming.
Yeah, this uh, will be really hard game again, but I think we have our chances. Doesn't matter that we play outside from our uh, stadium. We have uh, to do just our best to, to take uh, minimum one point.
Ee, tabii bir başka zor, yani zor maçlardan sadece bir başkası olacak bizim için. Ee, içeride veya dışarıda oynamamız çok bizim için bir şey fark etmiyor. Ee, elimizden gelenin en iyisini e, yapmaya çalışacağız.